Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci gündeyiz ve yanımda arkadaşım var. Merhaba kanka, nasılsın?
İyiyim kanka, sen?
Ben de iyiyim. Şehirdeyiz yine her zamanki gibi. Zamanı geriye aldık biraz. Sonunda geliştik arkadaşımla. Tamam kanka.
Evet. İyiyim sen?
İyi valla. Gel şu McDonald's'a gidelim la.
Tamam. Kanka bu videonun sonuna beni de etiketle.
Tamamdır kanka ya. Valla biz de YouTuber oluyoruz gibi de tuvalet manasıyla.
Hı.
Gel kanka sen otur, ben yemekleri getiriyorum.
Tamam.
Şuradan alalım. Getirdim getirdim kankam. Şu skibidi tuvaletlerle uğraşmaktan ben yoruldum la.
Ben de ya.
Acaba yine neredeler? Neyse ki güzel bir köye yerleştik. Yeter bu kadar.
Oh doydum ben.
Ben de hadi gel gidelim.
Hadi.
Oy. Ne oluyor lan, kameram duruyor bir dakika. Lan! Skibidi tuvaletler!
Kaç! Kaç kaç kaç.
Oy! Saldırıyorlar!
Okluyorum onları. Çık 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 çık. Aa saldırıyor. Saldırıyor.
Kaçın!
Gel buraya.
Buraya gelsene pislik, arkana baksana. Gel benimle savaş. Al bu yayı.
Batu öldürdüm.
Gel buraya pislik. Bir dakika. Ne oluyor lan, kaydım durdu. Oy. Bak sana aldığım robotlar nasıl kanka?
Çok iyi kanka, hadi binelim de gidelim.
Hadi.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum ki, gel biraz köyü gezelim ya.
Tamam hadi.
Dostum bu köy resmen bir mucize. İyi ki bu köye yerleşmişiz.
Kardeşim nereye gidiyoruz ya?
Dostum ben de bilmiyorum ki, etrafı gezelim çünkü skibidi tuvaletler her an burada olabilirler. Az önce savaştık gördün.
Buradan nasıl çıkacağız?
Bir dakika. Arkada sanırım onları gördüm dostum, kaçıyorlardı.
O
Pislikler! Al bu oku.
Oğlum bu oku.
Hayır, robotuma saldırıyor.
Hainler.
Gelme.
Hainler. Ölün.
Robotuma vurursun ha.
Robotuma vuruyorlar. Öl.
Sen ancak kaçan bir skibidisin.
Geber.
Skibidi tuvaletleri öldürdük.
Evet. Gel bir tane eve sığınalım.
Dostum çabuk bu eve girmeliyiz. Çabuk.
Dostum ne yapıyorsun? Oo, Skibidi tuvaletler buraya girdi. Seni kapattım dostum. Aa, bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Kaçmalıyım.
Öldürdüm sikili topu.
Skibidi bu değil dostum o.
Yine top.
Benim yayımın tadına bakmak istemiyorsan git.
Ben aşağı düş.
Öldüreceğim seni.
Dostum iki kişi dalıyorlar.
Öldüreceğim seni.
Hayır.
<laughs> Gel buraya.
Sanırım bu görevi başaramayacağız. Bir sürü Skibidi tuvalet var.
Geliyorum kardeşim, arkandayım. Geliyorum.
Gücüm bunlara karşı yetmiyor.
Öl. Öl. Kardeşim seni öldürürüm. Seni öldürürüm. Geliyorum. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Öl. Öldürdüm kardeşim.
Bekle kardeşim. En önemli gücümü alacağım. Ulan pislikler. Hadi bu kılıca da karşı koyun görelim.
Hadi kardeşim.
Dostum bu kılıç adeta bir güç makinesi biliyor musun?
Aa geldiler.
Hoş gelmişler. Geldikleri varsa...
Öl.
Kardeşim bana onları bırak. Kaç sen.
Kardeşim öldür. Kaçıyorum ben.
Alın size. Kaçıyorlar. Gelin buraya korkaklar. G-Man kaçma, gel buraya. Buraya gel seni pislik gibi tuvalet. Örslerin altında ezeceğim sizi.
Geliyorum kardeşim.
Robotumu parçaladım.
Kardeşim çık.
Robotumuza saldırdılar dostum.
Kardeşim öldürdüm gel.
Kardeşim köyün anahtarını aldım, kaçmalıyız.
Kardeşim öleceğim herhalde.
Ben de öleceğim. Aa, yaralandım. Dostum eve gel ve saklan.
Dostum çok acıktı.
Dostum bana TP'lenmelisin, evde saklanıyorum.
Kardeşim bana dalıyorlar.
Hayır, köyün anahtarını alıp arkadaşımı kurtarmam lazım. Nerede o? Siz demek benim arkadaşıma saldırırsınız ha? Siz pislikler. Neredesiniz? Ulan kameramı ayarlamalıyım. Böylece daha iyi saldırırım onlara. Neredesiniz ulan? Hı?
Kardeşim lanet.
Hayır, hayır. Geliyor, geliyor peşimde.
Kardeşim bırak gitsinler. Gel biz evimize gidelim.
Kardeşim kaçmalıyız. Çabuk gel buraya, çabuk gel.
Hayır. Ev yanıyor.
Dostum boş ver evimizi. Hadi bataklığa binip.
Öl. Aa yaralandım.
Dostum çabuk robota binmelisin.
Kardeşim geliyorum. Skibidi tuvaletler burada evimizin önündeler.
Çabuk koş buraya ver robotuna bin ve kaçalım.
Öldürmeye çalışacağım.
Çok güçlüler.
Öldü Skibidi.
Dostum buna bin çabuk. Dur sana bir robot koyuyorum. Bin hadi bin robotlara.
Tamam hadi gidelim.
Hadi kaçalım, takip et beni.
Gidiyorum.
Bu yaratıklar çok güçlü dostum. Başka bir köye taşınmalıyız. Neyse ki köyün anahtarını aldım.
Evet hadi gidelim.
Ah, dostum biraz ormanda kalmalıyız. Sence?
Bence de. Hadi gel ağaç yak. Ağaç toplayalım ve ateş yakalım.
Dur dostum bir dakika. Dostum robotlarımızı burada bırakmalıyız. Yoksa bizim izimizi takip ederler.
Evet.
Hadi gel. Hadi kaçalım.
Birileri yıldırım çarptırıyor.
Evet sanırım. Çabuk eğilerek gel. Biraz popom eğildi ama bir şey olmaz. Acıyor.
Yine çarptırdılar.
Dostum sen mi şimşek çaktırıyorsun onlar mı?
Onlar çarptırıyor.
Dostum şimdi biraz toprak kazalım ve dağın içine bir ev yapalım bence.
Bence de.
Oo. Dostum çabuk içeri gir hadi.
Dostum ben buradayım. Çabuk gözetleyin.
Kapı gör, gel gel içeri gel.
Gel. Kardeşim geliyorlar.
Evet dostum.
Aha. Aha geldiler.
Eve giriyorlar.
Aa ne yapıyor? Aha.
Dostum umarım TNT işimiz çok çalıştı.
Aa!
İşte bu.
İşte bu.
İşte bu, onları yok ettik.
Patlıyorlar.
Onları yok ettik.
Kazandık. Paramparça oldu.
Aa, hak ettiniz. İşte bu.
Ha ha ha.
Büyük tuzağımıza yakalandı aptallar. Hadi şimdi kaçalım dostum.
Hadi. Dostum bizim robotlar vardı. Onları alalım mı?
Dostum başka robotlar var. İstersen onları alabiliriz. Hadi gel. Dostum aklımda çok güzel bir şey var. Bekle. Dostum sana dünyanın en önemli kılıcını veriyorum. Bu.
At.
Daire kalkanı. Buna basılı tuttuğunda otomatikman bir TNT fırlatıyor bir yere.
Deneyelim. Oo çok iyi.
Hadi şimdi bin ve gidelim.
Hadi.
Kaçıyoruz diye gidelim.
Kardeşim köye gizli yer yapalım, orada kalalım.
Bence de dostum, gel beni takip et. Aklımda bir fikir var. Neredesin? Çok mu ileri gittin? Az önce olduğumuz yerdeyim ben.
Kardeşim ben seni gördüm, ben buradayım.
Neredesin? Gel. Gitme oraya.
Geldim.
Dostum şimdi beni takip et. Onlar buraya gelecek ama biz köyde olacağız.
Dostum sanırım bizi öldürmek için plan kuruyorlar.
Herhalde. Kardeşim bir dakika.
Oo. Ha ha ha, onların evini patlattık dostum.
Evet, öldüler.
Sizi pislikler dostum. Hemen ağaç eve kaçmalıyız.
Kardeşim ağaç ev neredeydi? Yolunu unuttum. Aa, buldum.
Dostum umarım ağaç ev patlamamıştır.
İnşallah.
Onların evine çok büyük zarar verdik.
Patlamamış ağaç ev.
İşte bu.
Sinirlendim.
Çok sinirlendiler. Kaç.
Kardeşim.
Batuhanlo diye biri video atmış dostum. Dostum eve hızlıca çıktım.
Kardeşim gel, ben onları yok ederim.
Hayır sakın saldırma. Onlarda bir sürü skibidi tuvalet var şu an.
Öl. Kardeşim geliyorum.
Neler oluyordu? Ne oluyor? Oo!
Oo! Kardeşim siz saldırıyor.
Kardeşim bu ne? Aa, vuruyor bizi. Pislikler. Oh, evimize parçalıyorlar.
Eyvah.
Evi yiyorlar dostum. Bırakın bizi.
Kardeşim Creeper geliyor.
Kardeşim bu evden kaçmalıyız.
İki bir dok geldi.
Oo, bana niye saldırdın?
Kardeşim.
Dostum ben kaçtım, çabuk benim yanıma ışınlanma komutunu yaz.
Kardeşim gelmeye çalışacağım.
Kardeşim McDonald's'a kaçmalıyız.
Kardeşim ev patladı, hainler.
Sizi bulacağız.
Evimizi patlattılar.
Sizi bulup öldüreceğiz.
Skibidi doplar hayır.
Hayır.
Hayır evimiz.
Aa, gel buraya.
Sizi öldüreceğiz.
Geber.
Skibidi tuvaletler. Çıkın.
Gibi de tuvalet çağırıyorlar.
Bize saldırıyorlar.
Seni pislik, gel buraya hadi. Aa vurma.
Kardeşim.
Adam olacaksın tamam mı sen? Ulan pislik gel buraya hadi. Aa. Aa.
Burada Skibidi dop var. Geber.
Aa vuruyor bana.
Aa, çok vuruyor.
Kaçtık. Dostum ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Hayır, orada da Skibidi var, orada da Skibidi var.
Kardeşim çık. Yoksa sen de öleceksin.
Öl. Sifonlarını çekemiyoruz. Bunların sifonlarında bir şey var. Dostum gel çabuk beni takip et.
Onlara ben yer yaptım.
McDonald's'a buraya sak. Dostum aklımda bir fikir var. Var mısın?
Varım hadi.
Gel buraya, yakalayacağım sizi.
Aa, vuruyor bize.
Seni öldüreceğim.
Kaçmalısın. Dostum motorları atla.
Öldürebilirsem atlayacağım. Bir sürü sikibili var.
Dostum şikibidileri patlatıyorum. Sen motoru atla.
Kardeşim araba.
Bir dakika çıktı. Hadi skibidi tuvaletler.
Kardeşim kaçalım.
Saldırın onlara.
Skibidi tuvaletlere karşı koyamıyorduk.
Hayır.
Maalesef kaçıyoruz. Motorlarımız ise çok zor çalışıyordu. Hepsini patlatmayı denedik ama olmadı. Berat ne yapacağız dostum?
Bilmiyorum, gel ormana sığınalım.
Dostum ormanda bizim evimizi biliyorlar artık.
O zaman bir tane gel bir tane ağacın altına ev yapalım.
Gelin buraya.
Aslında güzel bir fikir ama bunu yapamayız. Çünkü Kaptan Morocco bunu istemedi.
Ne yapacağız?
Bizim onları ne yapmamız... Dostum geliyor.
Geliyorlar, hayır. Onlar burada olduğumuzu nereden biliyor?
Dostum kaç. Şimşek çaktıracağım bu pisliğe. Gel hadi benimle yüzleş. Korkak.
Öldürüyorum hepsini.
Ölün. Aa, saldırıyorlar bana.
Kardeşim benim motorum öldü.
Benim motorum da ölmek üzere.
Kardeşim.
Dostum motor koyuyorum bir.
Kardeşim. Şurada bir tane küçük dağ var. Onun yukarısına çıkalım.
Dostum çok fazla şikibidi koyuyorlar.
Kardeşim gel, ben dağa sığınıyorum.
Dostum takip ediyorlar.
Buradayım.
Kardeşim yanıma gel. Artık gelemezler buraya.
Dostum beni öldürecekler.
Hayır, buraya kaldım.
Kardeşim.
Ateşe kaldım.
Ben dağdayım. Dağa çıktım.
Skibidi toplar ne yapıyorsunuz?
Dostum sana
Oğlum onları dövün. Beni değil.
Dağdayız.
Dostum ne yapacağız?
Kardeşim gel buraya bir tane kamp yapalım.
G-Man nerede ya? G-Man beni tek bıraktı burada.
Dostum aklımda çok güzel bir fikir var.
Ne oldu?
G-Man! Neredesin?
Dostum ben eski evimizdeyim ama sana TP'leneceğim. Çünkü orada güzel bir iş yapabiliriz bence.
Ben
Dostum gel gel.
yolu patlatalım.
Hayır, yerimizi belli edeceksin. Dostum ne yapmalıyız?
Buraya kamp yapalım.
Bence de bak burası çok güzel.
Hayır.
Ben burayı düzleştireyim.
Tamam.
Tuvaletler bir gidin ya. Gidin onlara saldırın.
Dostum burası düzlük galiba güzel.
Bakayım. Çok güzel, burada ya kamp yapabiliriz.
Bir dakika.
Ben sikebelelere bakıyorum.
Tamam.
Onlar hayır 4 son 5 6 7 8 kişi kalmışlar. Hayır. 10 kişi oldular.
Beyzin tuvalete git.
Dostum buraya çok güzel bir gizli alan yapıyorum.
Tamam, geldim yanına. Çok güzel.
Buraları kapatalım. Yoksa yerimizi belli edebiliriz.
Evet.
Bizi bulacaklar.
Evet, hemencik buraya bir yer, sığınacak yer yapalım.
Yaptık bile.
Bir günlüğüne burada kalalım.
Şimdi gece görüşü basmalıyım. Oo, bunlar çok güçlüydü dostum.
Evet. Kardeşim çok zor. Yapalım mı?
Bence de.
Hadi. Clear'ını çek kardeşim.
Dostum hayır dur. Hemen yapma.
Tamam. Kardeşim burada kalabilir. Buraya iki tane yatak koyalım.
Ben koyuyorum hemen. Burada bizi bulamayacaklarına eminim.
Artık bir 3-4 günlüğüne burada kalalım.
Bence de, çünkü yerimiz çok belli oldu.
Evet. Artık kimse bizi burada bulamaz.
Ben de seninle aynı fikirdeyim. Bizi burada kimse bulamaz. Ama yemek kaynağımız tükenmekte.
Evet.
Ama benim özel gücüm sayesinde et kazanabiliyoruz. Ama pişmemiş şekilde. Dostum et pişirelim hadi.
Hadi.
Ben buralara et koydum. 4'ü senin, 4'ü benim.
Tamam kardeşim.
Kardeşim, özel planımızı hazırladın mı?
Kardeşim onlar bu eve geleceklerinden sonra biz köyün altına gizli yer yapalım ve burada kalalım. Büyük ihtimalle buraya gelmeyeceğimizi zannederler ve
Dostum. Dostum, bence oraya gizli bir yer yapamayız. Çünkü orada bir sürü patlamış yer var ve şikibidiler orada dolu. Yani orada olduğumuz belli olur.
tamam kardeşim, duydum.
Oh. Oh. Dostum, doğum anahtarını buraya yap.
Tamam.
Gizli bir yer olduğu için şuraya gizli bir de kapı yap.
Buraya yapayım.
Gizli kapımız da hazır. Dışarıdan bir bakalım.
Nereye yaptın gizli kapıyı? Çok güzel.
Dostum oradalar.
Neredeler?
Görüyorum bak. Tam da oradalar.
Kardeşim buraya yaklaşıyorlar.
Hemen çık, içeri girmeliyiz.
Evet, buraya yaklaşıyorlar.
İçeri gel çabuk.
Hayır.
Bir dakika. Seni buraya 2 dakikalık kapatıyorum. Ben onlara bakacağım. Dostum, özel kamera gücümüz sayesinde free cam'den onlara bakabiliriz.
Evet. Ben bakıyorum.
Ben de bakacağım şimdi.
Kardeşim burada bir tane var. Kardeşim çok yaklaşmış bir tanesi.
Aa,